Herkese merhaba. Haziran ayının üçüncü haftasının zarf düzenleme videosuna hoş geldiniz. Bu hafta da aslında üç bin liralık bir gelirimiz var. Ama geçen haftadan yüz kırk liralık bir açığımız olduğundan bu hafta toplamda iki bin sekiz yüz altmış lirayı zarflara paylaştıracağız. Burada sayalım: iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz, iki bin. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, iki bin altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, iki bin sekiz yüz altmış. Bizimki yine yukarı tırmandı. Bakayım açımı bozmuş mu? Tamamdır. Toplamda iki bin sekiz yüz altmış. Ben yine cüzdanımdan başlıyorum. Cüzdandakileri çıkaralım bakalım. Bu hafta ne kadar artırmışım? yüz yirmi, otuz da burada var. yüz elli lira. Bu haftadan da yüz elli liramız var. Bunu yine ayırıyorum birikimde kullanmak için. Yine her hafta olduğu gibi yüz lira kahveye, yüz lira kişisel harcamalarıma, elli lira da yola. Bu hafta harcamalarım biraz daha fazla olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bayram haftası geldiği için kedi bakma işlerim de benim yoğun bir şekilde başlıyor. Hatta bu hafta sonuna doğru iki yere birden gideceğim artık. O yüzden biraz yoğun geçecek benim günlerimde. Muhtemelen harcamalarım da yoğunlaşacak. Ama yine de yüz elli lira artırıyorsam belki hiç artıramam da yine yeter diye düşünüyorum. Şimdi mutfak için normalde bin yüz lira ayıracaktım. Ama geçen haftaki o yetmiş liralık açığımız var. O yüzden bin otuz ekleyeceğim. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, yirmi, otuz. Yemek ve dışarıda yeme için yine iki yüz lira ekleyeceğim. iki yüz buraya, iki yüz de buraya. Çocuklara normalde yüz lira ayırmıştım ama geçen haftaki farktan dolayı otuz lira ekleyeceğim sadece. otuz. Ev için elli ekliyorum. Toplamda yüz yetmiş oldu. Banyo için de elli ekliyorum. Eğlence için bir yüz elli lira ekleyeceğim. Aslında geçen hafta da söylemiştim. Evde bira yapıyorum. Bira kiti sipariş vereceğim ama e, toplu sipariş vermeye karar verdim. O yüzden biraz bekledim. Yüzü bıraktım. Şöyle aldım. altı yüz yetmiş oldu burası da. Sağlık için bir elli lira ekliyorum. Yine bunları alıp iki yüzü koyacağım. Faturalar için de bir yüz lira ekliyorum. Aslında yakın zamanda ödeyeceğimiz bir fatura yok. Ama faturalar yaklaştığında biraz hazırlıklı olmak istiyorum. Çünkü birazdan banka borçları için ne kadar ayırdığımı göreceksiniz. Yani bir haftada o kadar parayı tek bir alana ayırmak istemiyorum. Daha planlı gitmek istiyorum. Şimdi kendime yüz lira. Şöyle yapayım. bin iki yüz doksan beş. Ofis için on lira ekleyeceğim sadece. Ama bunları önce bir paramı bir yerde bozup yapsam güzel olur. Buralar hep dolu sanırım. Şuradan bir şey çıkar diye düşünüyorum. Hızlıca halledeceğim.
Şöyle bir yüz lira alıyorum. üç yirmi, dört on. Geriye kalan kısımlarda işimi görür bunlar diye düşünüyorum. Zaten buraya birazdan geleceğiz. Gelişigüzel koydum. Şimdi ofise on lira ekleyeceğim sadece. Vergilere elli lira ekleyeceğim. Keşke daha fazla ekleyebilseydim. Şu an dokuz yüz elli lira oldu. Bir an önce bin iki yüze tamamlayıp tekrar ödeme yapmam gerekiyor. Okul için otuz lira ekleyeceğim. Şu an hedeflediğim aslında bin iki yüz elli lira hedeflemiştim yaz okuluna kadar ama o kadar tutmayacağını fark ettim. Zaten şu anda yedi yüz elli vardı. Toplam yedi yüz seksen olmuş olması lazım. iki yüz, dört yüz, altı yüz, yedi yüz seksen lira. Şu an hedef, yani yaz okulu hedefime ulaştım gibi zaten. bin iki yüz lira fazlaymış. O kadar da gerek yokmuş. Markam için de yine bir on lira ekleyeceğim. Burada iki yüz doksan var. Bunu alıp yine yüz lira ekliyorum. Burası da üç yüz lira yaptı. YouTube'a da on lira ekleyeceğim. kırkı alıp elliyi koyuyorum. iki yüz, dört yüz, altı yüz elli. YouTube için de yakın zamanda bir harcamam olmayacak. Ama ne kadar erken para ekleyebilirsem buraya o kadar iyi benim için de. İleride harcama yapmak istediğimde. Kıyafetler için bir elli lira ekleyeceğim. Şu onu da alıp yirmi koyayım. Toplamda iki yüz, dört yüz, beş yüz altmış lira oldu. Güzellik için yüz elli lira ekleyeceğim. Önümüzdeki hafta almam gereken bazı şeyler var.
yüz diye toplamda yüz, iki yüz, ay pardon yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz yetmiş lira yaptı. Seyahat için yirmi lira ekliyorum. yedi yüz yirmi lira yaptı. Bu daha çok yan gelirlerden gelecek paralarla desteklenecek bir zarf. O yüzden çok fazla ekleme yapmıyorum buradan. Hediyeler için de bir on lira ekleyeceğim. doksan beş lira oldu. Hobiler için de on lira ekliyorum. Şöyle yapacağım. doksanı aldım. Toplamda iki yüz lira yaptı. Acil durum fonumuz için yine elli lira ekliyorum. Her hafta en az elli lira ekleme sözüm vardı. Ne olursa olsun bir elli lira ekleyeceğim. Bu sayede bir zarf daha boyayabiliyor, bir çanta daha boyayabiliyorum. Toplam altı yüz elli oldu burası. Hemen şuradan bir çanta boyayalım. Tamamdır. Bir tane daha gitti. Ve kalan bütün para bankaya gidiyor. Bankaya bu hafta iki yüz elli lira ekleyeceğim. Çünkü önümüzdeki hafta bir ödemem var. iki yüz kırk ve elli. Tam iki yüz elli lira kaldı. Önümüzdeki haftanın kredi ödemesini şimdiden ayırmam lazım. iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz yirmi. O da beş yüz on beş lira gibi bir şey. Onu da aradan çıkaracağım. Bankada tamam. En son Saving Challenge'ım bitiyor.
Gerçekten bitti. Şaka gibi ama bitti. Az önce karışmıştı buralar. Şöyle düzenleyeyim. Şimdi bu haftadan da gelen yüz elli lira var. Ama benim ne kadarım kalmış? Şöyle bir bakayım. Bir otuz bir de seksenim var. İkisini de morla boyayacağım. Yani toplamda yüz on lira eklersem hedefime ulaşmış oluyorum. Ve yüz on lirayı ekleyip bunu da bitiriyorum. Şimdi bu para benim yüzme kursuma gidecek. Bu kırk lirayı tekrar zarfa koyacağım. Önümüzdeki haftadan itibaren de yeni bir challenge'a başlayacağım. Ee, aslında bir zarf daha ayıracağım. Önümüzdeki hafta için farklı planlarım var. Onu da artık detaylı bir şekilde açıklarım. Şimdi bakalım, toplamda iki bin yüz lira olması lazım. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin, iki bin elli ve iki bin yüz. Bu benim başarımdır gerçekten. Bunları da ben tutuyorum bu arada, böyle challenge'lar yapıp da bitirdiğim zaman bana gerçekten ilham oluyorlar. Bir de tahmin ettiğimden çok çok kısa sürede bitti. E, o yüzden daha da bir gurur verici benim için. Umarım siz de hedeflerinize böyle benim gibi bir an önce ulaşırsınız. E, şimdi ben bu parayı ayırıyorum. Ve önümüzdeki hafta yeni challenge'lara yelken açacağız artık. Bu haftanın videosu da bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Her türlü beğeni yorumlarınızı, eleştiri yorumlarınızı esirgemeyin benden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.